Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülsen Aslan. Bugün sizlerle Farmasi'nin sponsorlara özel başlatmış olduğu bir kampanyaya değinmek istiyorum. 2-3 aydır devam ediyordu bu kampanya. Eylül ayı itibariyle sona erecektir. 1 Eylül'de başladı. 30 Eylül'de kampanyamız bitecektir. Kampanyamız bitmeden biraz elinizi acele edin derim. Şu şekilde benim kazanmış olduğum smoothie makinesini sizlere göstermek istiyorum. Pembe rengi geldi bana. Böyle pudra pembemsi bir tatlı bir rengi var. Şu şekilde tek tuşla çalışan bir ana gövde. 600 milimlik şöyle bir şişesi var. 300 milimlikte bir adet daha şişesi. Böyle içme aparatı da bulunuyor üstünde. Bir tane de büyük şişesinin aparatı. Nasıl kullanıyoruz? Bu haznenin içinde şurada resimde de gösteriyor. Meyve, artık ne yapacaksanız, meyve olsun, meyveli yapacaksanız meyvelerinizi katıp içine bal da ekleyebilirsiniz. Tercih meselesi, damak tadınıza bağlı. Bu şekilde kapağını kapatıp bu şekilde ana gövdeye oturtuyoruz. Buradan da tek tuşla çalıştırıp sağlıklı içeceğimizi hazırlayıp afiyetle içiyoruz. Bu makine misal meyveli yoğurtlar yapabilirsiniz. Meyveli süt, buzlu ayran, buzlu kahveler yapılabilir. Sebze karışımı yapabilirsiniz. Çocuklarımıza sağlıklı içecekler, sporcu besinleri yapabilirsiniz. Yani aklınıza ne geliyorsa dışarıdan almak yerine sağlıksız bir şekilde evde kendiniz güvenle kendi içeceğinizi yapabilirsiniz. Ben evde kendimiz yaptığımız içecekleri çocuklarımıza vermeyi daha uygun buluyorum. Bu şekilde bunları kenara alalım. Şöyle göstereyim. Eylül ayında kendiniz dahilinde 4 adet yeni üye eklediğiniz takdirde üyelerle beraber kendinizin de 180 TL puan sipariş girdiği takdirde smoothie makinesini hediye kazanıyorsunuz. Kazanılan smoothie makinesi Ekim ayında ilk verdiğiniz siparişiniz ile size geliyor. Program katlamalı bir şekilde devam etmektedir. Daha çok kayıt yapıp daha çok makine kazanabilirsiniz. Bu smoothie makinesi ile inşallah sizlere farklı videolar hazırlayacağım. Sizler de Farmasi'nin bu ayrıcalıklı kampanyalarından faydalanmak isterseniz açıklama kısmına ücretsiz üyelik linkimi bırakıyorum. Ücretsiz üyelik linkimi doldurduğunuz takdirde sizlerle bizzat kendim iletişime geçiyorum ve sizlere 2 adet katalog, 5 adet tester gönderimi sağlıyorum. Tabii ki de kargo ücreti de ödemiyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom da bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.